Yemeğin rengi onun tadını etkilediğini biliyor musun? İnanmıyor musun? Şimdi bunu kanıtlayacağız ve göstereceğiz. Multido kanalımızdan yeni meydan okumayı yakala. İlk başlamaya hazırım. Bye bye jelibon gözler. Çok şanslısın. Bak ne kadar yumuşaklar. Onlara dokunmak çok hoş. Vay canına. Jelibon göz bebeğinde yansıyoruz. Bence gözün tadına bakma zamanı geldi. Kesin seveceğim. Yumuşacık resmen. Süper. İçinde de dolgu varmış. Beklenmedik ve hoş. Vay canına, çok şanslısın. Aynen öyle. Jess, ben bir şey buldum. Bak. Ağzında da bir göz varmış. Of, korkuttun beni, bu hiç komik değil. Ama bence çok eğlenceliydi. Bakalım bende ne var. Vay be, bir sürü şeker. Güzel bir şey olduğu için sevindim. Denemek zamanı. Üstü dondurulmuş kremayla kaplı. İçinde de dolgu. Çok lezzetli. Aa, ne oldu dilime? Resmen masmavi. Bir fikrim var. Bunun için jelibon gözlere ihtiyacım olacak. Emma, baksana bana. Yardım edin. Komikmiş.
Hmm. Okay.
Üç deyince açıyoruz. Bir, iki, üç. Bu ne böyle? Şimdilik bilmiyorum. Yakından bakmalıyım. Mavi bir çubuğa benziyor. Sende ne var Betty? Bir şişe ama şimdilik hiçbir şey anlamıyorum.
Okay.
Hadi ben ilk bakayım ne varmış. Burada bir tuş var. Çok güzel. Şimdi çubuğum ışıklı. Vay canına, gerçekten güzelmiş. Yukarısında da bir tuş var. Basayım ona. Hayır ya, gözüme fışkırdı. Çok beceriksizsin Suzy. Betty, bu kokuyu alıyor musun? Çok hoş, o kadar güzel ki deliriyorum resmen. Muhtemelen benim spreyimdendir. Evet, o çok leziz ama aynı zamanda çok ekşi. Ay, yüzüm kilitlendi. Of, şimdi gözyaşları da geldi. Makyajım akmasın da. Tamam, toparlanmalıyım. İyi başardın. Umarım ben de aynısını yaparım. Bu şişenin içinde kesin ekşi bir şeyler var. Birazcık korkuyorum. Tamam Betty, korkma, yaparsın. Öncelikle ambalajını ve kapağını çıkartmalıyız. Ne var orada Betty? Şimdi öğreneceğiz. Vay canına, lollipop hiç ekşi değilmiş. Beklenmedik. Vay be, çok şanslısın.
Yummy.
Şişenin içinde daha bir şeyler var. Duyuyor musun? Öğrenmeliyiz. Bence kapağını açmalıyım. Vay be, bu patlayan şeker. Bununla lollipop daha da güzel olur. İçine koyup silkelemek gerekiyor. Bakalım ne oldu? Çok enfes görünüyor. Eminim çok seveceğim. Patlayan şekere bayılıyorum. Dilimde patlıyor resmen. Birazcık tadına baksam ya. Ne görüyorum? Burada yine patlayan şeker var. Onu tatmalıyım. Bunlar büyük. Hiçbir zaman böyle bir şey görmedim. Acaba tadı nasıl? Bu inanılmaz resmen. Buna sakince bakamıyorum. Ben de tatlı bir şeyler istiyorum. Galiba bir şey buldum. Betty, baksana ne var orada? Nerede? Hiçbir şey göremiyorum. İyice bak sen. E ne oldu, gördün mü? Neden dikkatimi dağıtıyorsun? Görmüyor musun? Yemek yiyorum. Çok garip. Lollipopum neden bu kadar ekşi oldu? Berbat bir his. Benim sinsi planım işe yaradı. Olamaz, maskaram aktı. Suzy, bunu sen yaptın. Kapağı ilk açmaya hazırım. Bir kavanoz jelibon. Hemencik denemek istiyorum. Bununla başlayacağım. İçimden bir ses en güzel olduğunu diyor. Yumuşacık resmen, inanılmaz. Tadını çıkarmaya başladım. Umarım tek başıma hepsini yiyebilirim. Umarım bende de güzel bir şeyler var. Evet, tatlı jel. Hiç fena değil. Çok iyi görünüyor. Hemen deneyeceğiz. Hemen. Birazcık parmağıma çıkarmalıyım. Çok güzel ya. Uzun zamandır onu denemek istedim. Ve boşuna değilmiş. Çok lezzetli. Şimdi hepsini ağzıma sıkabilirim. Çok güzel akıyor. Çok mutluyum. İkimiz de bu kadar şanslı olmamıza çok sevindim. Jess, ben düşündüğümü mü düşünüyor musun? Bizdeki tatlıları birleştirmeliyiz. Senin şekerlerinin üzerine benim tatlı jelimi dökelim. Eminim çok lezzetli olacak. Büyük bir kaşık al, deneme zamanı. Hazırım, hadi. Bak nasıl da yapışmışlar birbirine.
Wow.
Evet, olduğundan daha daha iyi oldu. Gerçek bir dahisin Emma. Güzel bir plan yaptın. Teşekkürler. Bunun hepsi biz güzel bir takım olduğumuzdan. Bu o kadar güzel ki bir saniye bile duramıyorum. Hepsi bu, bitirdik.
Anlamıyorum, bu ne böyle? Mavi daire ve iğne. Ne yapacağım şununla? Galiba ben anladım Kate. Bu bir oyun. Şekilleri kesmeliyiz ve onları kırmamalıyız. Lucy haklı. Zor bir görev sizi bekliyor. Bu arada zamanınız başladı.
Oh my god.
Acele etmeliyiz. Oley, bir parçasını ayırabildim. Zafere çok yakınım. Olamaz, iğnem büküldü. Böyle bir şey nasıl olabilir ki? Galiba birisi oyundan çıkmış. Düşünme bile, ben öylesine pes etmem. Of ya, bir şeyler olmuyor. Hadi ama hadi. Kırıl artık. Neler oluyor? Neden kurabiyemden tütü çıkıyor? Hayır, iğnem ısınmış. Ve ben parmağımı yaktım. Kabus resmen. Biraz mola vermeliyim. Tamam, neyse, galiba daha iyi oldum. Ne yapacağım şimdi? İğnem yok, bir şeyler bulmalıyım.
Okay.
Kareyi dişlerimle kıracağım. Evet, başarıyorum. Aynı şekilde devam etmeliyim. Yaptım bunu. Son tarafı çıkardım. Kate, baksana, mükemmel üçgen oldu. Şimdi kesin kaybedeceğim. Bana mı öyle geldi yoksa kurabiyeyi kırdım. Şimdi zafer dansı. Bıktım artık. Ne yaptın Kate? Senin yüzünden kurabiyemi düşürdüm. Ay, çok üzüldüm, pardon. Evet, sonuç çıkarma zamanı.
Hmm.
İkiniz de başaramadınız. İkinize de ceza vereceğim. Hiç de bile. Hepimiz birlikte ıslanalım. Bırakın beni. Hadi artık bırakın, her şey bitti. Jess, sen ilk aç. Tatlı kristaller harika. <gasps> Bu gerçek bir şans. Emma, bir baksana onlara. Gerçek elmas sanki. Isırması zor olacak. Yalasam mı acaba? Evet, enfes, sevdim. Ama yine de bir ısırsam. Başardım. Süper. Şimdi benim sıram. Bakalım ne varmış. Vay be, tatlı şekerlere benziyor. Bu eski şeyleri takmamalıyım. Yeni yüzük zamanı. Şimdi yeni tatlı ve müthiş yüzüğüm var. Bence çok güzel görünüyor. Sana çok yakıştı. Teşekkürler Jess.
Rica ederim. Sadece gerçekleri söyledim. Belki bana da verirsin. Öncelikle kendim anlamalıyım ne varmış burada. Hmm, galiba içinde bir şeyler var. Biraz tadına bakacağım. Ay çok ekşiymiş. Teşekkürler ama böyle bir şey sevmiyorum. Üzerinden tatlı bir şey yemeliyim. Ama bu kurallara göre değil. Hepsini yemelisin. Hadi jeli tam tatlı yüzüğünün üstüne dökelim. Hayır yapma yapma Jess. Her şeyi mahvettin. Senin yüzünden tatlıya ulaşmak için tüm ekşiyi yemeliyim. İşte o sonunda. Vay canına kızlar, burgerleriniz bir sürü insanları doyurabilir. Ben hanımefendiyim, bu yüzden çatal bıçak alacağım. Ne kadar bir taze. Bu da harika kokuyor. Bunun ne kadar lezzetli olduğunu hayal ediyorum. Emma dikkatli ol, bu parça kafam büyüklüğünde. Haklısın. Lily yardım eder misin? Ketçapa gerçekten ihtiyacım var. Onu arar mısın? Şimdi bulacağım. Aa, nerede acaba? Lily sosunu ararken aklıma iyi bir şaka geldi. Bu lastik kutu peyniri çok benziyor. Ne varsa koydum buraya. Emma işte ketçap geldi, tut. Teşekkürler Lily. Sen de hamburgerini yemeye başla yoksa soğuyacak. Aa, bu ne? Hiç peynire benzemiyor. Ay hayır burgerim. Şimdi burgerin her yöne fırlandı. Emma ve Lily şimdi neye sahip olduğunuzu öğrenelim. Ne iğrenç. Onlara bir dakika bile bakmak istemiyorum. Bu neden bana verdiniz? O kadar endişelenme kızım. Bakalım bende ne var? Ay, bu da ne? İğrenç görünüyor. Ne yapabilirsin Lily? Yemeliyiz. Bende de tam burada bir kaşık var. Al ve teşekkür etme. Tamam, kaşığını bana ver. Bunu olabildiğince çabuk halledeceğim. O zavallı Lily, şu an neler hissettiğini hayal bile edemiyorum. Dayan bebeğim. Trajedi yapmayı kes. Ye.
What's the matter with you?
Kendine ne izin veriyorsun? Bilerek mi yaptın? Hayır, affet beni, bilerek yapmadım. Buna dokunmak bile istemiyorum. Aa, dur, bu çikolata mı? Evet, o kadar lezzetli ki parmaklarımı yalamaya hazırım.
Cool!
Lily böyle bir olaydan dolayı şokta. Onu çimdikleyin yoksa rüya gördüğünü sanacak. Bu gerçekten bir rüya gibi görünüyor. Bekle, gerçekten çikolata kokuyor. Evet, bu çok leziz. Artık kaşığa ihtiyacım yok. Mümkün olduğunca ağzımla tıkmak istiyorum. Ne kadar lezzetli. Ne istiyorsun Emma? Arkadaşınla paylaş. Lily kırıntıları bile vermeyi planlamıyor. Pastanın tadı sonunda onu delirtti. Şu memnun suratına bakın. Onun açgözlü olduğunu düşünmemiştim.
No!
Hayır, yemek istemiyorum.
Yüz ifadesine bakılırsa Emma bundan memnun değil. Kusmak üzere. Bırak yemesine izin ver. Herkes için kurallar aynı. Bu aptal ahtapot tabaktan zor kopuyor. Ama neyse yemem gerekecek. Iy, bunu yemeyeceğim. Hayır, ısrar etme. Ayrıca zaman tükeniyor. Ben gidiyorum. Dur, bu sevimli ahtapotları ye. Sonra gidersin. Sana hayır dedim. Beni zorlama. Lili dikkatli ol. Ahtapotlar yüzünüze yapışabilir. Emma bunların hepsi senin yüzünden. <laughs> Lili çok komik görünüyorsun. Tebrikler, bu sefer şekerleriniz var. Muhtemelen çok lezzetliler. Lollipop çok küçük. Ama benimki çok büyük. Emma değişelim mi? Hayır, bu karlı bir anlaşma değil. Öyleyse büyük siyah lollipopunu ye. Ama benimkini çabucak halledeceğim. Bak birkaç ısırık ve ondan neredeyse hiçbir şey kalmadı. Gerçekten hızlı idare ediyorsun. Şimdi bakalım seninkinde ne kadar çabuk yiyeceksin. O kadar büyük ki. Onu ısıramazsın Emma. Geriye kalan tek şey yalamak. Bu süreç uzun sürecek. Bu yüzden sabırlı ol. Bekleyin, bir fikrim var. Süreci nasıl hızlandıracağımı biliyorum. Bu kelimenin her anlamında. Neden matkaba ihtiyacım var? Sadece bekleyin. Hızlı dönüş daha hızlı başa çıkmama yardım edecek. Bu garip koku da ne? Yanlış kokuyor. Emma lollipopun çok ısındı. Yangın var. Sana yardım edeceğim. Teşekkürler. Şekerli soda daha iyi ne olabilir ki? Şimdi siz kızlar tazelemek zamanı geldi. Dokunuşu bile çok hoş geliyor. Onu dibine kadar içmek için sabırsızlanıyorum. Tek yapmam gereken kapağı açmak. Görünüşe göre bununla ilgili bir sorun var. Evet, açamıyorum. Elimden gelen her şeyi yaptım. Dişimle deneyeceğim. İşe yaramayacak. Hiçbir şey işe yaramıyor. Yine de bekle. Şiddetli bir sarsıntı durumu düzeltebilir. Lili emin misin? Şişen bir çeşmeye dönüştü resmen. Kaldı başka bir seçim. Dikkatli ol. Bana da sıçrıyor. Bunun neye yol açtığına bak. Bütün gazozu döktün. Çok az kaldı. En azından bir şey. Burada bir yudum var. Şimdi benim sıram Lili. Kapağını ne kadar kolay açtığına bak. Bir hareket ve hepsi bu kadar. Şimdi beni zevkle pembe soda içerken izle. Benimle dalga geçmene gerek yok. Ama eğer böyle yapmak istiyorsan sana şaka yapabilirim. Sevgili arkadaşım. Al bakalım. Lili bu çok sinsi bir intikam. Bak Emma pembe soda içinde. Uzun süre yıkılması gerekecek.
Umurumda değil. Geriye kalanları tekrar içeceğim. Ver şunu bana, o benim gazozum. Al bakalım. Sakın şişemi benden almaya kalkma. Kızlar kavga etmeyi bırakın. Öncelikle arkadaşsınız. Biz gerçekten arkadaşız. Al bakalım Emma. Aferin. Devam edin. Pekala kızlar. Neden bahsettiğimi anlıyorsunuz. Biraz şaka için iyi bir zaman. Bunlar kaktüsler. Onları nasıl yiyebiliriz ki? Bunu yapmaya çalışacağım. Ay, acıtıyor. Bu dikenli iğnelerle bir şeyler düşünmeliyiz. Sanırım bir fikrim var. Bu aptal kaktüsün kafasını tıraş edeceğim. Vay be Emma, yöntemin işe yaradı. Şimdi kaktüsün üzerinde iğne yok ve yenilebilir. Bravo. Bakalım tadı nasıl? Bu yediğim en iğrenç şey. Korkunç. Bunu yemek imkansız. Daha iyi bir fikrim var. Sadece bir pipet alıp kaktüsün tüm suyunu içebiliriz. Bu dahice Lili. Ay, midem bulanıyor. Vay be, çok fazla sakız var. Çok şanslısınız kızlar. Umarım benim için de bunlardan bir şey kalır. Eminim tadı inanılmaz. Bak, siyah sakızım var. Çok havalı görünüyor. Çok iştah açıcı bir şekilde açılıyor. Şimdi bırak ağzıma gelsin. Vay canına, çok lezzetli sakız. Şimdi balon şişirme zamanı. Her zaman çok eğlenceli. Ayrıca baloncukları patlamak çok heyecanlı. İşte böyle. Lili yine her şeyi mahvettin. Sakızımı tamamen yüzümde. Sorun değil ya, şimdi benim sıram. Buraya gel tatlı pembe sakız, ağzıma gel. Adalet yerini bulmalı. Bunu nasıl gerçekleştireceğimi iyi biliyorum. Eee, kaygısız Lili onun ne beklediğini bile haberi yok. Fırsat varken sakızının tadını çıkar. Harika, her şey hazır. Bu dünyadaki en iyi şaka. Bu harika sakızı yemeye duramıyorum. Sonsuz olmasını istiyorum. Şimdi dünyanın en büyük balonunu şişireceğim. Ve şimdi seni çoktan göklere götürüyor sevgilileri. Sandalyeyle birlikte. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizin için challenge'ları çekmeyi çok sevdiğinizi unutmayın. Onları kaçırmamak için kanalımıza abone olun. Yakında görüşürüz.